Akdeniz anemisi mi? Yok. Kızılcahamam anemisi. Ne bileyim Akdeniz. Anadolu'dur baba, biz Anadolu'dan hiç çıkmamışız 1800'lerden beri. Kızılcahamam. Ne yapıyorsunuz? <clears throat> İyi sen iyi, ne yapayım ya? Aynı düzen devam. Hastane ne oldu kardeş? Gittim doktora, işte şikayetlerimi anlattım. Dedim hocam böyle böyle böyle. Benim böyle sıkıntılarım var. Dedim mide ameliyatı da oldum dedim. Bir profesör hocamız vardı, onu izliyordum. Onu izlerken orada profesör hocamız dedi ki dedim, mide ameliyatı olan kişilerde anemi gözükebiliyor. Ve bu hastalığın büyük bir çoğunluğunda anemi tespit ediliyor dedi. Anemi de neymiş dedim, ben hemen girdim baktım YouTube'a, şöyle tıklıyorsun Google'a. Anemi nedir yazıyorsun, tamam mı? Anemi kansızlık ya da anemi olarak geçiyor. Vücutta organ ve dokulara yeterli düzeyde oksijen taşımak için gerekli miktarda sağlıklı kırmızı kan hücresi bulunamadığı zaman ortaya çıkan bir durum. Anemi, ondan sonra aneminin belirtileri yazdım. Belirtileri. Baş dönmesi, ciltte solukluk. Bak benim cildimde solukluk da var. Bak baş dönmesi, ciltte solukluk, kolay yorulma ve enerji kaybı. Şimdi bunları gördüğüm zaman dedim ki lan bunlar bende var. Acaba olabilir mi dedim hocam, yani hani bu konuda sizin şeyiniz nedir dedim, tespitiniz nedir, hani mide ameliyatı olanlarda gerçekten böyle durumlar var mı? Evet dedi, var dedi ama bak seninkinde çok rastlamıyoruz, seninkinde de var ama dedi asıl bu mide ameliyatı olarak profesör hocanın söylediği dedi, bu iki bir şeyler saydık, çip poliple pip polip olanlar dedi. Yani dedi bu gastrit bypass falan dedi. Onlarda daha çok rastlıyoruz dedi. Ha ama sende de belirtiler var diyorsun, kontrol edeceğiz bakacağız dedi. Evet cildinde de solukluk var yani dedi. Yeni kalkmıştım gerçi, ölü gibiydim de. Ondan sonra dedi ki al oğlum şunları sen bir tahlil ver. Dedim şu an veremem hocam. Gelmeden sabah beri hibiskus içtim. O yüzden sıkıntı olabilir. Tahlilleri yarın sabahtan vereyim. Tamam evladım. Sen geç içeriye, sana yardım etsinler. Ondan sonra dedi ki geç içeriye sana yardımcı olsunlar. Hani söylesinler fiyat bilgilendirmesi, işte uygunluk nedir falan. Gittim dedim kan tahlili vermem gerekiyormuş. Ondan sonra da kontrol randevusu alacağım. Kan tahlili ücreti 12.500 TL dedi bak. 12.500 TL. Bir dakika dedim. O bir dakika. Direkt aklımdan şey geldi. S**erim. Hasta olursam hasta olayım. Ben 12.500 lira kana mana hiçbir şeye vermem dedim. Dedim ben ona bir bakayım o zaman dedim. Hani kan tahlilini dışarıdan aldırabilirsem bir şey olmuyor değil mi dedim. Hani kan tahlilini dışarıdan aldırabilirim. Evet dedi. Tamam siz bana listeyi verin sağ olun dedim. Ben kan tahlilini dışarıdan aldıracağım dedim. Ondan sonra bizim önceden gittiğimiz bir laboratuvar vardı hep kan tahlillerini verdiğimiz. Oraya gittim. Orası dedi ki 9000 TL. Sonra bir tane daha bir yer vardı bizim gittiğimiz. Oraya gittim.
Orası dedi ki 5000 ile 7000 TL'nin arasında fiyat değişir dedi. Dedim tamam. Ondan sonra başka birini sordum. O dedi 5000 lira. Dedim tamam. Bunu demek ki yani bak 12.000 liradan 5000 TL'ye kadar düşebildik. Sağlık ocağı ücretsiz. Baba ben benim sağlık ocağımla mevzuluyum. Sağlık ocağına gidemem. Şu an sağlık ocağını falan değiştirmiyor. Benim aile hekimim tam bir uyuz bir karı. Gerçekten normalde bunu demem ama gerçekten yani bir insan hayatında ne kadar uyuz olabiliyorsa bu kadar uyuz olabilir. Allah onun belasını vermesin. Ben bu kadar iğrenç bir insan görmedim. Bak benim önceki sağlık ocağımdaki kadın da öyleydi. Aile hekimi midir nedir o? Bak o kadından da çok ayar olmuştum. Abi sağlık ocağına gittik. Ta silah alacağım zaman silah ruhsatı için bir şeyler gerekiyor, tamam mı? Aile hekiminin onayı gerekiyor. Aile hekimi ondan sonra tutturdu bana o kadın. Ben böyle bir şeye onay veremem. Böyle bir şey kabul edemem. Olmaz şöyle böyle. Diyorum abla. Yani aile hekiminin onayı gerekiyor. Lütfen verin yani hani uğraştırmayın bizi. Hayır. Bunu acil alacaksın. İşte ondan sonra seni hastaneye göndereceğim. Şimdi al şu belgeyi, hemen hastaneye gideceksin. Orada seni işte kurul toplanacak falan. La havle dedim ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim dedim. Ondan sonra oradan yavaşça hastaneye gitmiştik bak bu kadın yüzünden. Sonra hastaneye gittim. Hastanedeki hocayı buldum. Dedim hocam selamünaleyküm aleykümselam. Sağlık ocağında bir tane deli bir hoca var. Bizi zorla buraya gönderdi. Silah ruhsatı için böyle bir şey gerekiyor. Ama normalde dedim ben de böyle bir bulguya rastlayıp beni o yüzden göndermesi lazım değil mi size hocam dedim. Yani bu kadın hiç bakmadan hemen size yönlendirdi beni dedim. Normalde çünkü bende bir bulgu bulması falan gerekmiyor mu dedim. Direkt size buraya kurul kurdurtması falan filan için dedim. Ondan sonra hoca dedi ki böyle bir şey yok, bizim böyle bir uygulamamız hani anında bize gönderemez dedi. Hani orada bir kontrol kendisinin size bir bakması etmesi lazım, size bir bulgu bulması lazım dedi yani hani. Böyle bir şey olamaz dedi. Ondan sonra ben bakmayacağım sana dedi, geri gönderdi beni. Biz arabada tabii bu arada bir saat falan geçmiş, 1,5 saat falan. Biz tabii arabada ben hani küfür ediyorum, şey yapıyorum hani böyle bir şey olmaz, saçmalık odur budur. Ondan sonra baba tekrar o kadına çıkmak yerine bizim aşağıda bir tane hekim abi var, onu gördüm. Kaç yıl önce oluyor bilmiyorum, hatırlamıyorum. Hekim abi gördük. Kapıyı tıklattık. Abi dedik merhabalar merhabalar. Nasılsın, iyisin? İyiyiz abi. Abi dedik bizim böyle böyle bir silah ruhsatı için bir hekim onayına ihtiyacımız varmış da, aile hekimi onayı bak doktor değil. Aile hekimi onayına ihtiyacımız varmış da bir yardımcı olur musun hani verebiliyorsanız sizden bir şey almak isteriz dedim. Ondan sonra sizin aile hekiminiz yukarıda yalnız dedi. Baktı bana. Ben baktım.
Abi dedim. Yollama beni Allah rızası için dedi, tamam mı? Ondan sonra benim derdimi anladı. Gülümsedi böyle, geç otur dedi, kapıyı kapat. Kapıyı kapadım. Adam 10-15 dakika iki sohbet ettik. Baktı etti, hani bir sohbet etti herhalde, yokladı beni. Ondan sonra dedi tamam kardeşim, imzasını attı. Tamam, bundan sonrası artık karakola gideceksin. Karakola gittim. Selam aleyküm aleyküm selam. Silahçı milahçı silah ruhsatı böyle hallettiydim. Ya ben o kadınla mevzuluyum. Ben o kadına şimdi ya ben kan tahlilleri yaptıracağım falan, o bana onu da aldırtmaz. O kadından nefret ediyorum, o yüzden hastaneden alınabiliyormuş. Yanlış değilsem Akdeniz anemisi mi? Yok. Kızılcahamam anemisi. Ne bileyim Akdeniz. Anadolu'dur baba, biz Anadolu'dan hiç çıkmamışız 1800'lerden beri. Kızılcahamam. Akdeniz anemisi ne oluyor? Oğlum hastalığım falan, hastalık olup olmadığını da bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Ben şu an bir şüphe üzerine doktora gidiyorum. Aile hekimimi değiştireceğim, evet. O kadından olmaz baba. Olmaz. Bak çok ciddi söylüyorum. Aile hekimlerinde çok melek gibi insanlar var. Çok düzgün insanlar var. Gerçekten hani olması gerekeni yapan insanlar var. Bir de eskiden hele ben Etlik'te otururken o Etlik'in halkı biraz daha herhalde cahillik oranı fazla olduğu için oraya daha da böyle şeyleri veriyorlardı. Kötü böyle yani nasıl denir bilmiyorum ama böyle çok değişik tipler vardı abi. Her gittiğimde kavga ediyordum ya. Uyuz ya. Her gittiğinde kavga eder mi bir insan ya? Tartışır mı sürekli ya? Kıl kıl ya. Bir şey diyorsun ters cevap veriyor bak hani. Merhaba nasılsınız, iyi misiniz? Otur. E benim. <laughs> Çok ayar alıyorum. Ulan iyiyim, hoş geldiniz, nasılsınız? Nedir problemin evladım? Saygılar abi abla. Böyle bir problemim vardır hani. Bu ne merhabalar nasılsınız, iyi misiniz? Otur. La havle ve la kuvvete. Bir şey de yapamıyorsun, anladın mı? Orada tartışsan işini çözemeyeceksin. Keşke bekliyorsun orada. En sonunda artık tık ediyor, tartışmaya bir başlıyorsun. Benim babam doktor olduğundan ben bu para mevzularıyla pek uğraşmıyorum. Senin ağzından duyunca bana bir garip geldi. <laughs> Ya eskiden mesela ya ben devlet hastanesinde çok uğraşmamak için eskiden şey yapıyorduk ya. Atıyorum 500 lira veriyordun. Tüm kan testini yaptırabiliyordun ama ben bayağıdır yaptırmıyorum kan testi dışarıda. Benim sadece doktorum var. Doktoruma yaptırıyorum. Onun da kendi laboratuvarı var zaten. Ona para ödemiyorum. Ama dışarıda yaptır. İlk defa böyle bir para gördüm ben ya. 12.500 ne baba? La 3000 olur anlarım, 4000 olur anlarım, 5000 olur anlarım da 12.500 ne ya?
Çok sıkıntı ya. 12.500 ne baba? Silah ne için? Kamp için. Ondan sonra işte yarın bir gün bir şey olur, ava gideriz. Oralarda kullanmak için yani, yoksa taşıma falan değil. Av tüfeği. Özellikle kamp için aldım ama. Özellikle kamp için aldım. Bir de ikinci olarak dağ evinde hayvan falan gelir diye. Sarı ceketli için. <laughs>
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.